Merhaba değerli izleyenler. Ataşehir Ordular Derneğimizin düzenlemiş olduğu Ordu Kültür Gezimizin sonuna yaklaşıyoruz. Evet, değerli başkanımız Ertuğrul Köleoğlu'na mikrofonu veriyorum. Evet, başkanım merhabalar.
Evet, tekrar günaydın, hayırlı pazarlar diliyoruz. Ataşehir Ordular Derneği'nin her sene geleneksel olarak yapmış olduğu kültür gezisinin bugün son günü. Burada bize ev sahipliği yapan belediye başkanımıza ve Isaac Otel'in sahibi sevgili Zeki Aydın'a, kardeşimize teşekkür ediyorum. Çalışanlarına teşekkür ediyorum. Isaac'te kalmak ayrıcalıktır. Misafirperverlik, güler yüzleri ayrı bir ayrıcalık. Onun için Zeki abi sana teşekkür ediyoruz. Sağ ol, var ol.
Evet, teşekkür ederiz.
El sallayalım Zeki Bey'e. Bir de ricam burada gelenler dahil, bizi izleyenler dahil olmak üzere. Burada her zaman Ataşehir Ordular Derneği'nin %15 indirimi vardır. Ve özellikle kalmanızı ben rica ediyorum. Bu otel ayrıcalıktır Ordu'da. Gerçekten bunu gönülden söylüyorum size. Şikayetiniz de varsa direktmen bana da iletebilirsiniz. Hiç sorun değil. Çünkü bu otelin sahibi bizim kardeşimiz sayılır. Zeki Bey. Kendisinin altın gibi bir yüreği vardır. Bize vermiş olduğu katkıdan, yapılan iyi niyetten, güler yüzden dolayı tüm çalışanlarına Ataşehir Ordular Derneği üyeleri ve gelen konuklar adına teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsunlar.
Evet.
Bir teşekkürümüz de Ataşehir Belediye Başkanım Sayın Battal İlgezdi'ye, her zaman orduların yanında olduğu kocaman bir alkış gönderelim. Teşekkür ediyoruz.
Evet. Değerli izleyenler, buradan Ataşehir Ordular Derneğimize buradan hep beraber alkışlamak istiyoruz dernek başkanımıza.
Biz de buradan Ertuğrul Başkanıma çok